Şimdi toplanma amacımız belli. Bugün burada buluşma amacımız Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın doğum gününü kutlamak. Bugün ne kandil diyoruz ya, onu da anlatacağım. Mevlid. Mevlid Arapçada doğmak, doğuman, doğulan gece yani. Efendimizin doğduğu gece bu gece. Yani yüksek rivayete göre başka gecelerde olduğu söylenmiş. Ama bu gece daha kuvvetli bir rivayet. Biz bugün Resulullah Aleyhisselam'ın doğumunu konuşabilmek, dünyaya teşriflerini anabilmek, bu gece sevinebilmek için buradayız. Çünkü Yüce Rabbimizin Habibim dediği, sevgilim dediği, yani sevgililer sevgilisi diye andığımız Resulü Zişan Efendimizin aleyhissalatu vesselam faziletini konuşmak için buradayız. Allah'ı anmak için buradayız. Allah'ı zikretmek için buradayız. Müminler bir arada daha kuvvetlidir'i göstermek için buradayız. Şimdi bunun neresi bidat olabilir? Neresi uydurma olabilir? Müminlere neresi zararlı olabilir? Çünkü her sene olduğu gibi bu sene de böyle kaşıntıları var ama bu sene sesleri biraz az çıktı. Az çıktı. Biz biraz daha sesimizi yükselttiğimiz için. Çünkü bugünü böyle toplanıp Efendimiz'i konuşmamızı, Efendimiz'e salatu selamlar getirmemizi, Efendimiz'i anmamızı bid'at ve günah gecesi olarak addeden bir takım sıfatları hoca olsa da, sıfatları hoca olsa da ehli sünnet itikadına göre hiçbir değeri olmayan adamlarla uğraşıyoruz. İbni Hacer diye büyük bir hadis alimi var. Araştırmanızı tavsiye ederim. Hadis literatüründe bir markadır. Bir markadır yani. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye geldiği zaman Yahudilerin Aşure gününde, yani Muharrem'in onuncu gününde oruç tuttuklarını gördüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu, dedi ki siz neden oruç tutuyorsunuz bugün? Ya Resulallah, şey ey Muhammed, Yahudilerle konuşuyor. Yahudiler oruç tutuyor. Onlar ya Resulallah demez, biz alışmışız ya. Ya Muhammed, bugün Musa'nın aleyhissalatu vesselam Firavundan kurtulduğu gündür. Kızıldeniz'den geçtiği gündür. Biz o günün kutsa, kutsiyetine alakalı bugün oruç tutuyoruz diyor. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki o zaman bugün ben de oruç tutuyorum ama Yahudi'ye benzememek için bir gün öncesini yahut bir gün sonrasını da bu oruca katıyorum. Ashabına da bunu emrediyor. Ta ki Ramazan orucu farz olana kadar bu böyle bir emirle gitti. Şimdi de sünnet olarak hala tutuluyor. Ha, işte bu hadisi şerifi inceleyen İbni Hacer Allah'ım derecesini âli eylesin, şefaatine bizleri nail eylesin. El-Havi fil Fetava diye bir kitapta bunu zikrediyor. Bu hadise diyor baktığımız zaman anlıyoruz ki diyor, Efendimizin doğum gününde müminlerin bir araya gelip toplanması, onu zikretmesinde bir beis yoktur. Demek ki Efendimiz'den sonra da yeni bir şeyler icat edilebileceğine delil olarak İbn Hacer bunu getirmiş. Şimdi İbn Hacer bunu bilemedi. İbn Hacer rahmetullahi aleyh bunu bilemedi, beceremedi. Sen üç kuruş bile etmeyecek tahsilinle bizim şurada toplanmamızı yüzlerce yıldır ehli sünnet ulemasının ittifak ve teşvik ettiği şu gece için bize günahkar topluluğu diyeceksin, öyle mi? İstediğini söyleyebilirsin. İstediğini söyleyebilirsin. Biz bugün şurada toplanmaktan, Resulullah Aleyhisselam'ı anmaktan dolayı o kadar mesut ve bahtiyarız ki Allah her gecemizi böyle eylesin.